Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Eagle Rock Global firmasıyla ilgili sohbet etmek istiyorum. Eagle Rock Global şirketi nasıl çalışıyor, nasıl işliyor, bu barede sizler için konuşacağım arkadaşlar. Crowding funding işlemleri için bulunan bu sistem gerçekten çok anlamlı bir şekilde çalışıyor. Start Investing Today ile başlayan bu bir sloganla "Crowdfunding is the practice of funding a project or venture by raising many small amounts of money from a large number of people, typically via internet" diye devam eden bir slogan ile devam ediyor. İnternet üzerinde küçük meblağlar ile büyük meblağlar kazanabileceğiniz ve aynı zamanda yatırım yapacağınız, oyun oynayarak para kazanabileceğiniz bir sistemi kendinde barındırıyor. Bunu da söylemek gerekiyor arkadaşlar. Bu sistem nasıl çalışıyor? Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Bu sistem birkaç sistemin kendinde barındırdığı bir sistem halinde çalışıyor. Mesela bu sistemle aynı zamanda trading yapabildiğiniz takdirde kendi token'ını da al satını yaparak, tradingini yaparak para kazanabilirsiniz. Aynı zamanda burada total supply'inden ve diğerlerinden faydalanarak da para kazanabilirsiniz aynı zamanda. Mining işleminin gerçekleştirdiği bir firma var aynı zamanda. Firmanın içinde, daha doğrusu kendinde barındırıyor. Mining işlemlerinden de siz kendi token'ından üretim yaparak para kazanabilirsiniz. Yani token'ini üretiyorsunuz. Sonra o token'ı kendisinde olan trading bölümünde satışa çıkarıyorsunuz. Exchange yapıyorsunuz ve oradan da belli bir miktarlarda paralar kazanıyorsunuz. Bundan ilave sistemin güzel bir market şeyi de vardır ve bu markette siz istediğiniz ürünü kendi tokenıyla satabilirsiniz. Dolar karşılığında bir equivalent vardır orada. Onunla birlikte satabilir ve oradan da gelirler elde edebilirsiniz. Aynı zamanda sosyal paylaşım sitesi vardır sitenin ve o sosyal paylaşım sitesiyle de siz burada işlemler yapabilirsiniz. Yani işte Facebook'u nasıl kullanıyorsunuz, diğer sosyal platformları nasıl kullanıyorsanız burada da aynı platformları kullanıyorsunuz. Ve burada yatırım var. Belli bir süre içinde, mesela diyelim 3 aylık, 5 aylık, şimdi onlara döneceğim. Öyle yatırım yaparak da para kazanabilirsiniz. Ama diğer hype site'ler gibi, yani yüksek kazanç vaat eden siteler gibi orada yüksek bir kazanç yok, yani aylık olarak, günlük olarak yüksek bir kazanç yok ama şirket kendisini kazandığından size bir pay verdiği için gerçekten yani büyük bir şirket. Bunu siz araştırdığınızda, YouTube üzerinde araştırdığınızda da göreceksiniz. Tabii ki bu tüm gerçek şirketler de bir gün batabiliyor. O da ne kadar batar bilmiyorum yani.
Kendisinde pay to click, yani sizin trafiğinizden kısaltılmış linkinizden de para kazanabiliyorsunuz. Belli bir karşılığında shortener diye bir işlemleri var. Ve aynı zamanda burada 4 tane oyun var. Loteriya var, loteriler var ve piyango tipli işte. Diğer ruletleri var, DJ oyunu var ve Craps oyunu var. Bunlarla da para kazanabilirsiniz yani. Kendiniz için strateji belirleyebilirsiniz ama tabii ki bu oyunlardan uzak durmak daha mantıklı yani. İşin bedava kısımlarına daha çok önem vermek gerekiyor. Bunu tüm videolarda söylüyorum arkadaşlar. Eğer Shortener'da işte bedava olarak siz işte bannerleri yerleştirebilirsiniz ve aynı zamanda linklerden kullanabilirsiniz. Burada ERG Token nedir? ERG Token'la ilgili, onun teknolojisiyle ilgili bilgiler vermişler arkadaşlar. Bu teknoloji nasıldır? Bununla ilgili ben de sizler için şimdi gelecek işte bölümlerinde bilgiler vereceğim. Burada competitive benefit diyor. Burada işte güvenli bir sistem olduğu, çok hızlı bir exchange işlemlerinin gittiği, çok kolay ödemelerin olduğu, günlük profitin olduğu, smart application'larda kullanıldığı ve no dilution'da, yani zaman beklemesinin olmadığı bir sistemden söylüyor. Mesela burada yatırım paketleri var. 100 dolardan başlayan bir yatırım paketleri var. 500 bin, işte 2000, ta ki yatırım paketleri 1 milyon dolara kadar devam ediyor. Siz bu paketlerden para kazanabiliyorsunuz. Mesela burada profit sharing var. Yani bu site nasıldır? Bu site kendi kazancından pay verdiği için mesela burada oyunlarda 20 bin dolara 0.02'lik bir 2 yıllık burada bir profit sharing'den bahsediliyor yani. Aynı zamanda e-commerce var. Burada profitinizi hesaplayabilirsiniz. Mesela 100 dolara 90 günlük ne kadar kazanabilirsiniz? Mesela burada günlük kazanç 0.5'tir. Güzel bir kazanç oranıdır bence. Yani gerçeklere dayandığınızda, diğer yüksek kazanç vaat eden sitelere dayandığında daha iyidir. Burada invest periyotlar var. Mesela diyor ki 3 aylık yatırım yaptığınız zaman günlük geliri 0.2 oluyor. Ve bu aylık neredeyse %6 yapıyor. Totalde siz %118'li bir para kazanıyorsunuz. Yani 3 ay sonra siz %18 para kazanıyorsunuz. Ama 6 aylık kontrat bağladığınız zaman bu zaman günlük 0.25 kazanıyorsunuz. Ve toplamda 18 aylık bir kontrat bağlarsanız bu zaman günlük sizin geliriniz 0.5 olur ve totalde %370'lik bir kazanç elde edersiniz. 18 ayda 1 yıl 6 aya denk geliyor. Yani bu bakımdan söylediğimiz zaman daha iyi oluyor yani. Burada reward'lar var. Yani sizin davet ettiğiniz kullanıcılar ve sizin altınızda toplanan paraların belli bir level'a atlamasına gerekiyor. Mesela ilk başlarınızda member olarak başlıyorsunuz sisteme, no reward'tır. Ve ikincide manager olursunuz ve 50 bin dolara yakınlık bir satış işleminiz gerçekleşirse sizin altınızdaki üyelerden bu zaman siz 200 dolar bir para kazanıyorsunuz. Bonus veriyor yani 200 dolar işte onlardan referral geliri falan kazandıktan ilave olarak level up'larda size 200 dolar, 500 dolar, 1000 dolar, Safir'de 5000 dolar ve %1 investment'ten veriyor. Diamond'da %3 investment'ten veriyor ve 30 bin dolarlık bir güzel bir bonus var yani. Burada platformun çalışma mantığı ile ilgili bilgiler vermişler.
Diğer platformlarda olduğu gibi burada da işte belli bir yüzdelerini Erg Token'ın işte marketing işlemlerine, developerlara, mobile ad platformlarına, ad platformlarına, integrasyona harcamışlar. Burada roadmap'ini, yani yol haritasını görüyoruz. Erg timeline görüyoruz burada. İşte Mart 2018'den bu yana olan sistemlerdeki yaptığı işlemleri burada teker teker görebilirsiniz. Zaman ayrılığında görebilirsiniz ki sistem nasıl çalışıyor, sisteme ne kadar işte işlemler yapılmış. Aynı zamanda yani Eagle Rock Global'ın kendi mobil app'ı var ve siz bu mobil application'larla işlemler yapabilirsiniz telefonunuzdan kolay kolay. Google Store ve Apple Store'da mevcuttur bu işlemler yani. Available on mobile and website var burada. Crash Online'da şu an kazananlar ve profitleri gösteriyor. Mesela diğeri DJ Game'de olan işlemleri, Roulette Online'da olan işlemleri gösteriyor ve burada coinlerle ilgili işte Bitcoin, Ethereum'da ve diğerleriyle ilgili bilgiler paylaşmışlar. Chart of Coins diye ismi geçiyor burada. Coinlerle ilgili bilgiler veriyorlar. Ve burada timle ilgili işte CEO'lar kimdir, diğer çalışanlar kimdir, bunlarla ilgili bilgileri de aynı zamanda siz burada görebilirsiniz. Burada sık sorulan sorular kısmı var. Frequently asked questions. Burada mesela it is easy to deposit to withdraw from Erg Wallet. Yes, this is very easy to deposit withdraw from deposit withdraw from Erg Wallet. You can deposit withdraw directly from dashboard user. Yani burada baktığınız zaman sorular soruluyor ve bu sorulara cevap vererek sizin bu sistem karşısında olan sorularınız yanıtlanıyor yani. Sık sorulan sorular ismi de yani buradan kaynaklandı. İşte 2FA kodları nasıldır, ben hesabı nasıl açabilirim, nasıl üye olabilirim, nasıl depozito yatırabilirim, nasıl çekim yapabilirim gibi ve birçok soruların cevabını bu bölümden bulabilirsiniz. Burada da şirketin resmi olduğunu kanıtlayan 2004'ten bu yana çalışan BV Business Companies olarak işte Birleşik Krallık'ta resmi kaydı olan Erg Group Inc ve Registrar of Corporate of Affairs de 2018 yılda yeni bir sözleşmeler olmuş ve 2004'ten bu yana işte BV şirketinin çalıştığını ve resmi sertifikalarının da olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Tabii ki bunu bu işte resmi bir kurum olduğu için bunun olduğu kuruma girip bu kodu tarayarak sisteminde güvenli olup olmadığını işte orada deneyebilirsiniz. Burada da sistemle ilgili mektuplaşma bölümü var. Yani siz bu bölümü kullanarak işlemleri yapabilirsiniz. Ve burada adres kısmı var, ofis kısmı var, e-mail kısmı var. Ve burada partnerler bölümü var. Burada bizim partnerlerimiz bölümünde hangi şirketlerle çalıştığıyla ilgili bilgileri bulabilirsiniz. Bunun social media bölümü var ve burada işte Facebook'tur, Twitter'dır, Reddit'tir ve diğer platformlarda olan bilgilerini bulabilirsiniz arkadaşlar.
Sisteme kayıt olma işlemi nasıldır? İlk önce login olma işlemini sadece e-mail ve şifrenizi yazarak submit butonuna tıklayarak işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt olma işlemi nasıldır? E-mail adresinizi yazıyorsunuz. Burada şifrenizi yazıyorsunuz. Şifrenizi tekrar yazıyorsunuz ve burada 6 karakter, bir uppercase letter ve bir number character kullanmanız gerekiyor. Burada referans mailinizi de, yani sizi kim referans yaptıysa bu sisteme onun maili de gözükür veya direkt siteden kayıt oluyorsanız gözükmez yani. Tabii ki kimin videosuna baktığınızda onun linkini kullanmanız daha yani tavsiye olunuyor. Burada register butonuna tıkladığınız zaman artık işlemleriniz gerçekleşiyor ve e-mailinize bir kod geliyor. Bu kodu da tıklamanız ve gerekiyor ki işlemler yapılsın. Sonra hesaba girdiğiniz zaman arkadaşlar, hesabınızda böyle bir pencere açılıyor back office'inizde. Burada işte Advertising Network is being using free through. Burada ERG Social Market ile ilgili, burada satılan ürünlerle ilgili bir bölüm var. Bildiğim market ile ilgili de ben size bilgi vereceğim arkadaşlar. Ve burada işte total balance'tır, sizin stoklarınızdır, total yatırımlardır, total satışlardır. Bunlarla ilgili bir bilgiler var arkadaşlar. Demin ki bu bonusları burada da göstermiş. Burada günlük profitleri göstermiş. Ne kadar yatırım yapabilir ve kazanabilirsiniz diye. Bunlarla ilgili bilgiler vermişler. Ve bu bölümde de depozito bölümünde depozito tıklayarak burada Ethereum'la yatırım yapabilirsiniz. Burada Generate Address'e tıkladığınız zaman sizin için bir adres üretir ve o adreste yatırım yaparsınız. Ve burada bölümde ise DJ ya Lottery ya Crash Online'da oynayabilirsiniz. Ve burada diyelim ki 50 olarak yatırım yaptınız. Ya işte bunu 45 ya 40 yaparak işte buradaki profit şeyini değişip burada da kazanç oranınızı değişebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Burada da lower ya higher olarak işlemleri yapabilirsiniz. Ya diğer işte Lucky oyunundaysa burada siz burada belli olan işte burada birkaç sıfır var. Mesela diyelim ki 5 tane sıfır var. Bu sıfırlara denk gelirse kaybedersiniz. 0.5'lere gelirse paranızın yarısını kazanırsınız. Ama 2 3'e ya 2 3'e 2 4'e geldiği zaman sizi koyduğunuz yatırımın, yani betin işte 4 katını, 5 katını ya 2 katını ya da 0.5 katını kazanırsınız yani. Bunu da söyleyeyim. Sonra yatırım burada ERG token'la ilgili bilgi vereyim burada. Circulation supply var, total supply var ve burada 540 milyonluk bir üretimin olduğu ve total supply'nin 1 milyar 600 milyon olduğunu söylüyor sistem. Ve burada da işte sistemlerle ilgili bilgileri paylaşmışlar arkadaşlar. Ve ERG Token'ın social var, socialeaglerockglobal.org sitesi var. Bu sitede de username'inizi ve şifrenizi kullanarak login olabilir ya da register olabilirsiniz. Aynı zamanda Facebook, Google Plus ve LinkedIn ve Contact'ı de kullanarak sisteme dahil olabilirsiniz. Kayıt olmak için ya bunları kullanırsınız ya da burada işte Username'inizdir, yani kullanıcı isminizdir, e-mail adresinizdir, şifrenizdir. Şifrenizi tekrar yazarak ve burada gender'ını, yani male'dir, female'dir seçerek burada robotu tıklayarak let's go diyerek hesabınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada hesabınızı oluşturduktan sonra dahil olup bu hesaba burada Facebook'un aynısı yani sistem. Burada da gördüğünüz gibi bu işlemleri yapabilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi burada bilgiler var. İşte insanlar paylaşımlar yapmışlar ve siz bu paylaşımlara girerek YouTube'dan paylaşımlar yapıyorlar. Yani güzel bir sosyal paylaşım sitesi haline gelmiş. Ve burada blogları var. Blogda da bu bilgileri görebilirsiniz. İşte satışlar, marketle ilgili bilgileri var arkadaşlar. Markette satılan ürünleri görebilirsiniz ve blogda burada blogla ilgili bilgiler görebilirsiniz. Blogun idaresi ile ilgili, yapılması ile ilgili ve birçok işte kendi işlerini burada da yapıyorlar yani. Herkese başarılar dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Video seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum.